Günün ilk tadımını Vasfiye Hanım yapacaklar. Buyurun. Hala buyurun gel hala.
<laughs> Buyurdum.
Ase <laughs> Asena'nın halası.
Evet.
Gel. İyi misin?
İyi değilim.
Ne oldu?
Reyhan Hanım şimdi buraya gelirken kendine çay almış, bana da alınca ben de birden hızlı içtim buraya geleceğim diye.
Evet.
Dilimi yaktım.
Ne?
Dilimi ağzımı yaktım.
Aa. E, su içmedin mi?
Tadını nasıl alacağım? Su da içtik, şeker de koyduk ama hala acıya uyuşuk.
Bir de seni öpmüş galiba. Yanan da...
Kim öptü acaba?
Hani ağzın yanınca mı acaba öptü seni?
Olabilir, olabilir.
Aa, bir dakika şimdi olayı bir anlatsana. Sıcak çay getirdi. Tadım yapmadan önce bir çay iç dedi.
Evet. Aynen öyle. Çayı verir vermez ben de buraya geleceğim heyecandan. Bir aceleyle çekti, mahvetti, ağzım yandı.
Aceleyle. Hii.
Dilim yandı, uyuşuk.
Ay çok kötüdür ya.
Bu yemeklerin tadını nasıl alacağım?
Ha yemek de sıcak ha.
Evet, ay.
Ay tatman da gerekiyor. Nasıl olacak?
Öyle böyle mecburen yok.
Şimdi bir şey hissetmiyor musun? Ay çok üzüldüm.
Evet, çok.
Vallahi çok üzüldüm.
Sanki yani isteyerek yapmış gibi oldu Reyhan Hanım.
Aa, yok canım.
Ay yok artık. Onun açısından da kötü. İster mi böyle bir şey olsun?
Dünkü verdiğim puanı beş verdim ya.
Ay hakikaten şaşkınlık içindeyim.
Ay dur ki dünkü verdiğim beşi gelinimi buldum diye belki de heh, ondan dolayı olabilir.
Bence Zülbiye'yi bir tatmaya başla. Dur ben yardımcı olayım sana. Şöyle koyalım.
Ay bunu
Hadi bir başla bakalım tadıma.
ağzımdan tadını alamadığım gibi biraz etleri de çok yumuşak değil. Diğerlerine de bakaraktan ona göre karar vereceğiz. Şimdi nohutunu.
E soracağım ben tadı tuzu nasıl?
Hı hı. Tabii tabii. Tadı tuzu iyi.
Baharatı nasıl?
Baharat da iyi. Baharat geldi. Tadı geldi, baharat tadı. Soğanlar da çok güzel.
Şimdi bir şey soracağım.
Hı.
Vasfiye abla bir bakayım şu diline. Aç bakayım. Orta kısmı mı uç kısmı mı yandı?
Uç uç.
Ucu.
Hı hı.
Şuraya mı? Eh, bu mu?
Hı. Heh. O, her yeri yanık da ucu daha fazla acıyor.
Hani dilin ortasından al.
Hı hı.
Ucu almıyorsa ortasından al. Geçen benim damağım haşlandı kalktı böyle.
Uç da yara, ortası da. Ay çok zor ya, ağız yarası.
Çok zor oluyor. Hmm. Heh, aldın mı tat?
Aldım aldım.
Nasıl?
Fena değil.
Fena değil.
Evet, fena değil.
Hı.
Çok güzel soğanların hiç dağılmadan duruşu.
Değil mi? Baksana yemiş soğanından soğan lezzetini almış mı?
Şimdi yesem ya, soğandan yesem ya ağzımı yakarsa dilimi.
Ucunda şey yapma.
Hmm, yaktı dilim.
He.
Allah'ım ben ne yaparım? Bu diğer tabaklara nasıl bakacağım?
Geçer geçer ya.
İnşallah.
Hadi ben sana yardımcı olayım. Şöyle bunu da açalım.
Hı hı.
Sana bir şey diyeyim mi?
De.
Şunun tadı bundan güzel. E, tat olarak da.
O tabağı yorumla bize.
Bu tabakta şimdi evet eti de iyi.
Hı.
Yani normal pişmiş, soğan da pişmiş ama lezzet olarak da şunun lezzeti daha güzel geldi.
Allah Allah.
Hı hı.
Anladım. O zaman tat almaya başladın.
Ya mecbur işte yutunca az buçuk tat geliyor.
He.
He, yoksa ağzımın yarası şey olmasa o daha güzel olurdu ama neyse. Baharatları da geldi ama lezzet olaraktan bundaki lezzet bundan alamadım.
Sen bire taktın, orada takıldın kaldın.
Yok.
Çıkamıyorsun.
Canımın içi yok. Bu da e, bunun da soğanı işte pişmiş ama
Tamam gel. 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 Gel Vasfiye abla. Hayır dilin yandı, kulağında bir şey yok değil mi?
lezzet yok, iyi.
Ha, tamam gel.
Hmm. Bunda maşallah salçasını biraz fazla koymuş, koyu olmuş ama demek ki hepsi koymamış.
Hepsine eşit verildi.
Baksana. Ona bak bak bak.
Arttıramazlar. Arttıramazlar Vasfiye ablacığım.
Ha, orayı bilmem de
Eksi olur o zaman.
ya da şey suyundan biraz daha olabilir.
Eti pişmiş mi?
Pişmiş.
Soğanı.
Soğanı da pişmiş, nohutu da pişmiş. Ee, lezzet de fena değil.
Hadi o zaman hemen dört numarayı açalım. Ben şöyle yardımcı olayım size.
Nohutları hepsinin de güzel pişmiş.
Hı hı. Şu eti soğanı nasıl?
Et de pişmiş, fena değil ya etler fena değil. Tabii bunu biraz daha iyi.
Evet peki.
Bu da aynı bir gibi çok güzel olmuş.
Hı hı.
Ha, şey,
Şimdi nesini sevdin?
şunu biraz fazla kavurmuş, siyahlaşmış.
Anladım.
He. Ondan dolayı o da biraz e, suyunu...
Bu.
Ha,
Şimdi sen bunu çok beğendin, onu biliyoruz, onu ayır.
yok, bunu beğendim. Bunu aldım.
Şimdi bunu mu beğendin?
Tabii bunu en son dedim ya bir bakayım onlara da diye.
Tamam.
Görüntü olaraktan da her şeyle bu çok güzel olmuş.
Hı.
He, şunların ikisi şey baştakiyle bu da sanki böyle kavurma gibi. Yine şunda biraz daha suyu var ama bu çok güzel.
Anladım. Anladım. Hadi o zaman puanlamaya geçelim.
Geçelim. Ben buna bir vereceğim.
A.
Evet.
Peki. Üç numaralı tabak bir.
Evet.
Evet.
Ben yine buna beş vereceğim.
Dört numaralı tabak beş.
Beş. Şuna üç vereceğim.
Bir numaralı tabak üç.
Buna iki vereceğim.
İki numaralı tabak iki.
İki.
Neyse şu iki numarayı tut bakalım. Buna iki puan verdiniz bakalım. Bu iki <laughs> puan hangi geline gitti?
Bakalım iki puan kime gitti? Buyurun açtık. Asena kendi gelini. Ya.
Vasfiye halacığım ilk günden beşi verdin tamam. E, ikinci gün ne oldu? Lütfen biraz gayret göster. Benim yemeklerim gayet güzel. İki puan hiç benim puanım değil.
Yani eti daha iyi pişmiş. Baharatını aldın, bilmem neyini aldın. Ama geldin ikiyi verdin. Bu nasıl olacak şimdi? Yani gayet güzel. Niye niye mesela iki? Niye iki?
Şu biraz daha suyu var.
O nasıl daha sulu? Bomboz duruyor üstünde. Kavurma gibi duruyor sadece zaten. Bu daha sulu.
Şu sadece et kavurma gibi olmuş.
Bu daha sulu işte. Aş olmuş bu zaten. Bu aş yani bildiğin. Eti daha iyi dediğin bir tabağa nasıl iki verip de buna üç, ona beş verebiliyorsun? Yani şu an dokunamıyorum halacığım.
Etlerin renginden dolayı.
Şu an dokunamıyorum.
Evet.
Yani renginden belli zaten pişmiş pişmemiş et.
Yok pişmiş.
Yani dokunamıyorum da sadece sulu diye gittin ona beş verdin.
Etler hep. Evet ya.
E bunun suyu yok mu? Gayet kıvamlı bir suyu var işte. Gayet kıvamlı bir suyu var. Zaten bu bir aş. Bu çorba değil ki yani içine su gibi koyalım.
Evet.
Niye iki?
Şimdi şöyle ya, eti doğru söylüyorsun da büyük doğrama geldi bana.
Hı. Hepsi aynı, büyük olamaz ki. Büyük değil yani. Hepsi aynı doğranmış.
Bunu aslında baştan yerken söylemem lazımdı.
Büyük değil halacığım. Hepsi aynı. Aynı doğramak zorundayız. Zaten büyük doğrarsan beni uyarırlar. Ya da eksi iki alırım. Hepsi aynı burada yani. Hepsi aynı. Ki büyük doğramış olsam bile şayet zaten eti daha iyi dedin. Ne yaptın, karıştırdın mı? Buna mı yüksek puan verecektin?
Yok. Oydu aklımdaki de.
Tamam hadi senin aklındaki o da.
He, buna da üç vereyim diye düşündüm aslında, keşke verseydim.
Beğendiğin tabağa zaten yüksek puan vereceksin.
Hı hı.
E sen bunu beğendin, beğendin, gittin ikiyi verdin.
Bunu beğendim, verdim.
Pişmiş et, yani burada biz et yemeği yapıyoruz. Et, nohut, soğan yemeği yapıyoruz.
Evet.
Ben zaten etimi ilk başta kızgın tavaya attım. Mühürledim ki içindeki suyu kalsın. Sonra kısık ateşte pişirdim, suyunu bırakmasın diye. Gayet güzel pişmiş bir etim var. Çünkü bu bir et yemeği zaten. Soğanlarım pişmiş, lezzeti var. Eti pişmiş. E daha ne arıyorsun? Su mu arıyorsun?
Evet.
Su arıyorsun. Yani suyu da var. E suyu da var.
Şunu şey, hatta dedim ya, salçası biraz daha fazla buna göre.
Salçası fazla değil. Biraz o kurumuş.
Evet.
Onun e, suyu belki az gelmiş. O yüzden kurumuş. Salçayı falan biz fazla koyamıyoruz. Sadece su miktarı belki suyunu çekmiştir pişirirken.
Hmm.
E, bunlar sulu zaten hepsi. E bu da o zaman daha mı az salçalı oluyor ona göre? Bu kırmızı, bu beyaz bir yemek mesela. Bu daha mı az salçalı oluyor?
Ne bileyim ya işte şey, damaklar tatlar ayrı olduğu için o hoşuma gitti yavrum. O ta,
Tamam, o zaman ne yapıyoruz? Et yemeğinde ete önem veriyoruz. Çünkü bu bir et yemeği. Pişmiş eti arıyoruz. Pişmiş soğanı, pişmiş nohutu arıyoruz. Suyu aramıyoruz.
şimdi gelenler de diyecek etler yani hemen hemen de e, işte Pişmiş diyebilirim. Ama
Tamam pişmiş ama daha iyi pişmiş bir ete iki puan veriyorsun.
evet.
Ee, çok pişmemiş dediğin bir ete gidiyorsun üç puan veriyorsun mesela. Biraz daha yorumlarını dikkate al, ona göre puan yapalım.
Evet, doğru söylüyorsun.
Niye böyle oldu acaba? Nesrin teyzenin yanına gidip bir helallik falan mı alsan, ne yapsan?
Bilmiyorum, annemin gözü mü kaldı <laughs> ne yaptı anlamadım ki yani.
Değil mi?
İlk gün güzel güzel girdik.
Evet.
Herhalde onu falan mı gördü anlamadım yani.
Ya kadıncağızın dili yanmış, o yüzden bulamıyor.
He, dilim yandı, ondan da peki lezzet alamadım.
Ya bu tat almanıza şimdi engel değil. Yani kayınvalidem size ne güzel gitmiş çay getirmiş.
Engel canımın içi. Senin ağ he, ağzında yara olsa, dilin yansa
Bak şimdi kayınvalidem
Neden içtiniz?
yiyebilir misin?
gitmiş size çay getirmiş. Siz kendiniz aceleyle içmişsiniz.
Evet, bir anda buraya...
Alıp bardağı sizin ağzınıza boşaltmamış sonuçta.
Yok canım, bir anda ben buraya geleceğim diye aceleyle içtim.
Yani sonuçta tadıma geleceğinizi biliyorsunuz ya Vasfiye teyze.
Niye acele ettiniz?
Yandım.
Tamam da şu anda tadıma geleceğinizi biliyorsunuz ya. Bu olacak iş mi şu anda?
İşte
Yok yok, bence sen herhalde böyle biraz panik oldun.
ay gelince dayanamadım.
Nasıl puanlama yapacağım diye telaşa düştün.
Evet, hala yapamıyor.
Bizi oyalıyorsun sen de kayınvalidem gibi. Yandım ayağına.
Allah'tan hikaye uydurmuyorsun sen, bir o var tabii.
Yok yok, bahane değil.
Yani düşük puan niye kullanıyorsun halacığım? Niye o kadar düşük puan kullanıyorsun?
Gün son. Daha kullanmayın.
Dört var, üç var.
Dün de öyleydi.
Dün de aynını yaptın.
Üçten aşağı daha iki kullanmayacağım.
Evet buyurun bir numaralı tabağı tutalım Vasfiye ablacığım. Buraya üç puan geldi. Bakalım bu üç puan hangi geline gitti? Bakalım bir numaralı tabak üç puan aldı ve bu üç puan hangi geline gitti açtık. Ezgi üç puan aldın.
Hı. Hı.
Üçler peşimi bırakmıyor. Ben artık bu yeni kayınvalidelerden gerçekten çok yoruldum. Geliyorsunuz, yiyorsunuz, beğeniyorsunuz, güzel diyorsunuz. Ya üç veriyorsunuz ya iki veriyorsunuz. Lütfen hakkım olanı verir misiniz? Önce fena değil dedin. Sonra çok güzel dedin. Sonra üç verdin.
Neyse, bu son olsun, bugün daha üç ve iki yok.
Bunun zaten böyle birazcık sulu olması
Ya iki yok deme, ikiyi kullanacaksın.
Evet, sulu olması gerekiyor yavrum.
gerekiyordu. Ve bak soğanlarım da hani çok güzel pişmiş.
Hı hı. Hepsi çok güzel, dağılmamışlar.
Bak şöyle basıyorum, hani içi çıkıyor hemen. O kadar güzel pişmiş ki.
Soğanın evet senin çok belirgin. Baştaki de iyi. Şu, bu, bu da iyiydi de ama.
Şimdi dana eti olduğu için bir tık sert olabilir. Hani verilen sürede en iyisini yapmaya çalıştım.
Evet.
Bak şöyle zaten kıvamlı çok güzel olmuş. Keşke dört kullansaydın.
Salçaları hep koymak zorundasınız değil mi?
Tabii ki de hepsini kullanmak zorundayız.
Hmm.
Hani burada kavurma, eti pişirme falan çok önemli. Ben baktığımda mesela çok güzel duruyor. Bu zaten ne yapmış bilmiyorum.
O biraz fazla kavrulmuş, yanar gibi mi? Yanık da yok ama rengi biraz değişik geldi.
Sen bunu hiç böyle alt üst yaptın mı yoksa direkt...
Yaptım, yaptım. Yaptım.
Hmm, rengi biraz garip geldi de bana.
Tamam. Yok.
Niye dört kullanmadın? İlk yedim bir hoşuna gitti. Sonra buna geçtin.
Gitti. Evet.
Bu sanki bir tık büyük gibi geldi bana.
Bana da öyle geldi. De ondan biraz buna iki dedim. Yoksa üç vereceğim, verecektim.
Gayet iyi pişmiş bir tabak dedi. İki verdi ona.
Peki niye iki puanımı kırdın benim? Hani beşte aklını çelen ne oldu?
Ne bileyim ya, onu daha bir uygun olarak.
Ya ben bir bak bakıyorum böyle mesela kendimkine bakıyorum, ona bakıyorum.
He. Şimdi kızım, he.
Hani fark ne onu merak ediyorum.
Şunu yani ne bileyim görünüşü, rengi, ağzıma aldığım aldığım tat daha hoş gel.
Görünüşünde bir şey yok onun. Şimdi görünüşe baksan buna bakarsın diyeceğim.
Bak Ezgiciğim, ta, yok. Ee, bundaki aldığım tat
Ne o tat ne?
daha şu, bunda fazla tat alamadım.
Hani tat almıyordun?
Şey e, o kadar da olmaz mı canım? Azıcık da olsa aldım tat.
Fazla tat alamadınız mı onda?
Efendim?
Üçte. En yoğun salça tadını ondan aldım dediniz. Güzel pişmiş aslında. Sadece suyu yok diye ona bir puan verdiniz.
Bir su takıntısı
Kızım ya.
Yani bu su takıntısını da anlayamadım Vasfiye teyze.
var, ben de çözemedim.
Çünkü bize su içinde yüzen bir et yemeği vermediler.
Hmm.
Su içinde yüzen bir et yemeği verdiler.
Zaten bu yemek çok sulu olmaz.
Ay yavrucuğum
Hayır hayatım.
Üstüne kadar çıkacaktı ve beraber
bak.
O pişirme
Şu bak.
pişecekti.
olayı.
Bak kızım sen, şimdi sıra sana da gelecek.
Evet geliyor.
Ee, şimdi bak bununla şunlara bir bak. Ee, bu en değişik yemek. Et yemeğinin içinde bunlar.
Nasıl en değişik yemek?
Neyi değişik mesela?
Şu, renk olarak değişik.
Suyu yok.
Tamam ona zaten sen bir verdin.
Suyu yok.
Şimdi ben beşi anlamaya çalışıyorum.
Verdim.
Hani tadı güzel geldi diyorsun.
Hı, ben de.
Şimdi eti de kıvamı de bir şey de bana ki ben ikna olayım.
Evet. Şimdi anneciğim tamam.
Çünkü ben buraya gelip baktığımda çok güzel bir tabak görüyorum.
Seninki de tamam. Üç verdim ama.
Üç iyi değil ki ama.
Ah.
E, tabii ki değil, üç iyi değil. Hani yorumuna göre dört verebilirdin ya da niye beş vermedin?
İ- ikiden iyi değil mi?
Hani ben onu hala anlamadım.
O, onu, onu beşlik gördüm ama.
Niye?
Onun lezzeti
Niye?
Ama neyini gördün?
ya ağzıma gelen tat.
De ki bana eti lokum gibi olmuş.
Evet.
Baharatını çok güzel aldım.
Şimdi şöyle <laughs> baharatını çok güzel aldım da e, aldım bundan da aldım baharat tadı ama bu daha güzel geldi. Lezzet olarak da.
Yok yani güzel geldi diyor, başka bir şey demiyor.
Ağzıma tat olaraktan o geldi yavrum. Ağız benim, tat da benim.
Tabii ki de ağ sizin ama
Heh, onun için
Vasfiye teyze senin orada biraz kafan karışıyor gibi geliyor.
geçerli bir sebep söylemiyorsunuz.
Benim
yok yok karışmadı.
Bence de.
kayınvalidemin tadımına ve puanlamasına benziyor sizinki.
Bastıra bastıra dedim ya buna bunu vereceğim, buna bunu vereceğim diye.
Yok ne yaptığınızı da böyle bir mesela dün de şey yaptınız ya üç verecektiniz iki verdiniz. Orada bir kafanız gidiyor sizin.
Yok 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 hiç bugün karışmadı. Dünkü gibi olmadı bugün.
Nasıl karışmadı?
Ben bir şey sormak istiyorum.
Daha iyi pişmiş bir tabak dedin. Yani bire normal dedin, ikinci ta benim tabağıma daha iyi pişmiş bir et dedin, daha yumuşak bir et dedin, daha düşük puan verdin. Nasıl olacak?
Canım o da pişmiş de bu daha güzel pişmiş.
Ya ben onu konuşmuyorum.
He.
Tamam hadi onu sen tamam.
Sen üç versem olurdu.
Üç mü?
He.
Pişmiş ete üç mü?
Kızım o zaman hepsine dört vermem lazım.
Daha iyi pişmiş dediğin ete üç mü?
Vasfiye teyze bir şey soracağım.
Aşkım bu daha güzel pişmiş.
Ya Rabbi.
Onlara rağmen bak bu da bundan bir, biraz Ay. daha bir tık iyi pişmiş.
Ben bir şey sormak istiyorum size.
He.
Siz kendi evinizde et yemeği yaparken onu böyle beyaz ve sulu mu bırakmak istersiniz?
He. Evet.
Yoksa iyice kavurup gerçekten hepimiz öyle yaptık.
Kızım etin pişmesine ben önce suda pişiririm beyaz renkli. Çok kavurmam.
Ama
Hepimiz öyle yaptık.
Rengini siyahlaştırmam, böyle yaparım.
suyu çok çekilmeyecekti ki yani.
Evet. Siz koy, yani iyice kavurmuyor musunuz etinizi?
Zaten suyla güzel, çok güzel pişir.
Bu sulu bir yemek. Sulu bir yemek olmasa şu şekilde bir servis olmaz.
Şey,
Hayatım o da zaten kupkuru değil.
Bu sulu bir yemek.
Onun da bir alt üst yapılması
Kuru, o kupkuru.
Neyse
gerekiyor.
Sahracığım, eti önce suda pişirirsin, yumuşadıktan sonra da biraz yağla, zaten yağından
açıldıktan sonra bakarız. Kimin tabağı olduğunu bilmiyoruz.
Bilmiyorum, biz öyle yaparız.
kavur, az çevirirsin.
Biz öyle. Bizim yani sulu yemeklerimizde de böyle şapur şupur su olmaz.
Böyle şu duruma gelene kadar yapmam ben. Asla böyle bir et olmaz bende.
Evet, şimdi Vahide ve Sahra sona kaldı. Bu tabağa beş puan, bu tabağa bir puan verdiniz.
Bu beş. Bir.
Bakalım beşten puan Vahide'ye mi yoksa Sahra'ya mı gitti? Bakalım beş puan kime gitti? Buyurun açtık. Vahide beş puan alırken,
Afiyet olsun.
Bir puan ne?
Evlatcığım, ha onu göstereceğim.
evet, Sahra.
Soğanı bile yok Sahra'nın.
Valla Vasfiye teyzeciğim, benim yemeğimde hiçbir sıkıntı yok ama senin puanlamanda gerçekten bir problem var. iki puan olabilirdi, üç puan olabilirdi ama asla bir puanı hak etmiyordu.
Gerçekten sinirlerim çok bozuldu. Ben o kadar uğraştım, çabaladım ama Vahide'nin olmamış tabağı benim tabağımın yanında beş puan aldı. Gerçekten çıldırmamak elde değil.
Bana değil Sahra'ya söyle.
Sahracığım ha şimdi gel canım benim.
Ben geliyorum bakmaya. Benim anlamadığım şey şu.
Afiyet olsun. Ha.
Evet, bu bir sulu yemek.
Gel bir bak bayım şu bak.
Bir saniye ben bir konuşayım aşkım. Hoş geldin tekrar.
Konuş. Hoş bulduk yavrum bak.
Tamam, bunun dibinde suyu yok mu? İlla böyle cıvık cıvık su.
Suyu da yok, soğanın da pek yok bak onlara göre.
Hayır, bize bütün soğanlar eşit olarak verildi.
Bak.
Benim soğanlarım şey nohut gibi kalmış, erimiş o yüzden. Vasfiye teyzeciğim ben sana anlatayım.
Al yavrum.
Tek bir soru soracağım. Bu yemeğin soğanları pişmiş miydi? Pişmişti. Ağzından hiç pişmemiş diye bir şey çıkmadı.
Evet. Evet soğanı da pişmiş evet.
Soğanları pişmiş değil mi aşkım? Etleri de güzelce pişmiş. Etleri de pişmişti değil mi?
Fazla evet fazla bir çok aşırı yani koyu renk geldi bana bu et.
Bak şimdi aşkım. Burada sen ki kaç yaşındasın Vasfiye teyzeciğim?
Kavurmasını fazla iki fazla ka kaçırmış. Bak altmış beş.
Bir şey soruyorum. Sen şimdi bir orayı bırak. Ben sana bir şey soruyorum.
Sor yavrum.
altmış beş yaşındasın. Yıllarca evinde yemeğini yaptın değil mi aşkım?
Tabii ki canım.
Bak. Şimdi sen böyle bir yemek gördüğünde bak suyun içinde yüzmüyor. Evet, sulu yemek ama bu illa böyle foşur foşur suyun içinde olmak zorunda değil. Bu ne demek oluyor? Bak suyuyla, suyuyla bir saniye ya.
Yavrucuğum hani ya suyu? Su yok ki.
Kavurma yapmıyorum.
Suyuyla e, şey salçası güzelce özdeşleşmiş. Hepsi birbirine karışmış. Gayet de güzel bir yemek. Etim çok güzel pişmiş, soğanım çok güzel pişmiş. Soğanlarım kaybolmuş içinde. İlla şunun gibi bir renkte mi olmak zorundaydı?
Bak.
Bana göre de bu aşırı sulu salçasıyla e, suyu özdeşleşmemiş yani bunun.
Bak.
Evet.
Seninki değil.
Çünkü çok sulu değil. Biz de böyle yaparız bu yemeği mesela.
Kızım o senin o senin zevkin.
Ben şöyle bir yemek benim önüme getirseler yemem. Tamam, ben de sana diyorum ki tek bir şey soruyorum.
Benim zevkim de bu değil ama. Heh.
Bunun rengi, bu sanki yeşile dönmüş.
Heh.
Siyah mı renk? Ne? Bu bildiğin salçası e, etiyle çok güzel birleşmiş. Çok da fazla suyu yok.
Etim pişmiş, her şeyin pişmiş. Neyini sevmedin? Rengi koyu diye ne yapacaksın sen bunu?
Anneciğim bak bunların hepsinde tirit var, suyu var.
Çünkü çok sulu.
Sulu. Hayır sulu değiller. Hiçbiri öyle sulu değil. Hepsi normal. Seninkinde var bir anormallik. Hem soğanların yok.
Bende anormallik yok.
Var.
Aşırı su yok sadece.
Yok. Suyun da yok. Fazla etini kavurmuşsun.
Eğer ben bunu, eğer ben bunu biraz daha sulu yapmış olsaydım, birazcık daha sulu olmuş, olmuş olsaydı bunun gibi olacaktı.
Ee, ya. Evet.
Salçalı suyu dibe çökecekti. Üste bak renksiz et.
Çok da güzel olurdu evet.
Vallahi biz bunu böyle yaparız. Ben şunları getirseler ben yemem.
Yok.
Benim annemden gördüğüm de bu, ailemden gördüğüm de bu.
Yavrucuğum ha. Şimdi şöyle, e, bak bugün şey dün ben sana ne dedim? Herkesin dedim fikri bir olsa dedim. Ha, aynen öyle.
Ama sen herkesin fikri bir olsa diye diye beni buradan eleyeceksin yani.
Ağzın tadı başka. Hayır hayır.
Bunun için geldiysen bileyim Vasfiye teyzeciğim.
Damak kızım bu damak. Aşk olsun yok canım sende.
Ya şu yemeği gerçekten bir kere tadan, yemin ediyorum sana, buna bir kişi kötü desin senden başka ben şaşırıp kalacağım yani. İlla suyun içinde mi yüzmesi gerekiyor? Gayet güzel pişmiş et.
Yavrucuğum ya burada dört tane bayanız. Herkesin ağzının zevki tadı ayrıdır.
Vasfiye teyze bir değil. Bir dakika, iki olabilir, üç olabilir ama bir değil yani. Aşk olsun ya.
E biri ne yapayım e, eve mi götüreceksin biri?
Aşk olsun ya. Orada suyun içinde yüzen yemek var ya, salçasız şeysiz.
Ya nenem sen niye oynuyorsun? Sen bilmiyor musun senin yanındaki birazdan yırtıcı bir kuşa dönüşecek?
Canım benim o bana bir şey demez halasına.
Niye demesin
Ben, vallahi ben artık
Sen öyle san.
ya?
değiştim.
Oynamayayım mı?
<laughs> Ben artık de, oynamayacaksın tabii. Ben beş mi aldım, sen oynuyorsun hala.
Tamam canım.
Tamam canım, tamam canım. O tatlı yüzünün altında birleri ver.
Ben birinden zaten aldım darbeyi yani. İkinci, ikinci nesrini kaldıramam.
Kızlar daha iki kullanmayacağım size söz.
Niye söz veriyorsun bize canım?
Hayır, kullanacaksın ikiyi.
Olmuyorsa kullan tabii ki.
Ha hiç yemeğe hiç beğenmezsem iki değil ikisine de bir veririm.
Yani.
He, İlla ki veririm de.
E tamam.
Kendini şartlama ama
Ama benim tabağım da
Ya
birazcık
iki değildi yani
yok
da yediğine
hala.
çıldıracağım ya.
göre ver.
Yemeği pişirsen bir, pişirmesen bir. Yani yenmeyecek bir yemek değil, yanmış bir yemek değil, kötü değil. Neymiş efendim? Suyun içinde yüzmüyormuş yani.
Canım onlar da yüzmüyor. Her şeyin bir kıvamı var ama.
Yo hepsi yüzüyor, ben gördüm. Neyse Vasfiye teyze bir değildi. Kusura bakma, hakkım
Ben tabak
Saracığım sen,
yendi yani.
karşılaştırabiliyor muyum?
Saracığım sen kavurma yapmışsın, kabul et.
Biz böyle yapıyoruz Ezgi, ben bunu biliyorum.
Canım sen öyle yapıyorsun ama ben de öyleyi
Biz böyle yapıyoruz değil.
Biz böyle yapıyoruz.
sevmiyorum.
Olması gerektiği gibi yapmak
Niye bize bir resim mi gösterildi?
Tabağına bakabiliyor
zorundasın.
Böyle suyun içinde yüzecek bu yemek
muyum Beşir?
Tabii
Ama su
diye.
ki canım sen git baksana tabana yavrum.
miktarı ona göre verildi, ona göre
Ben de suyu iyice
Vahideciğim
pişirildi ya.
çektirdim ete.
müsaadenle ben bir tabağını karşılaştırabilir miyim kendi
Evet.
Ben de geleyim, evet, beraber bakalım.
tabağımla? Ben çok merak ettim. Yani o farkı çok merak ettim.
Şu tabağa nasıl beş verdi?
Ben de merak ettim, cevabını alamadım.
Yani şimdi tamam
Özelliğini.
Ne kadar güzel.
biraz daha sulu olmuş. Evet bak biraz daha sulu olmuş mesela benim tabağıma göre ama şimdi kıvam göstereceğim. Bak.
Çok kötü kıvam. Ben gördüm, tövbe tövbe yemeği de denmez de.
Bak şimdi bak. Görebiliyor musunuz?
Çok güzel olmuş, evet.
Bak tamam mı? Sulu. Tamam mı?
Evet.
Bir de şimdi kendi tabağımın kıvamına bakacağım.
Çorba gibi yap.
Ne oldu nene?
Heh.
Bak şimdi kendi tabağımın kıvamına bakacağım. Bak.
Bak.
Aynı aynı.
Aynı değil.
Zaten suları aynı.
Vallahi aynı değil, billahi aynı değil.
Aynı aynı aynı.
Aynı değil. Aynı değil hayatım.
Dur ben buna da bir bakayım.
Şununkine bak.
Bak aynı değil hayatım.
Bir de onunkine bak.
Ne kadar güzel.
Evet.
Bak hayatım aynı değil.
Evet.
Aynı aynı.
Aynı değil canım, aynı değil.
Aynı aynı.
Bu özleşmiş bir yemek.
Aynı. Çok güzel olmuş. Ellerin afiyet olsun. Benim de ellerime sağlık. Çok güzel yemek tabak
Tabii hepinizin eline
Yani hiç
çıkardım.
sağlık kızım.
alakası yok gerçekten.
Evet.
Çok güzel.
Tabii ki.
Afiyet olsun. Vasfiye abla sen diğer gelinlerin dediklerine bakma. En güzel tabağı buldun. En lezzetli tabağı buldun. O da benim zaten. Beşi de verdin.
Dilin neresi yanmış? Hele bana bir göster.
İçi o şey ucuyla orta, ucu da ortası.
Ucu yanmış. Ucu yanmış.
Biletini çıkar nene.
Böyle geriye alsaydın yemekleri de güzel yemeği bulsaydın ya. Böyle geriye geriye alsaydın yemekleri.
Ama çok yanıyor. O, o- ortası da yanıyor canım benim.
Hadi geç. Hadi.